Merhaba, bu videoda seninle ülkemizin sınır komşuları üzerinde çalışacağız. Bu videonun içinde birçok sözel bilgi bulunuyor. Videoyu izlediğinde bu bilgilerin birçoğu aklında kalacaktır. Ama zaman geçtikçe bilgileri yavaş yavaş unutmaya başlayacaksın. Bilgileri zihninde kalıcı hale getirebilmen için videoyu izlemeye başlamadan önce, konu üzerinde birlikte çalışmaya başlamadan önce sana minik bir tavsiyem olacak. Videoyu izlerken kağıdını kalemini yanında hazır tutarsan, önemli bilgileri kağıdına not alırsan ve bu aldığın notları bir hafta boyunca her gün yarım saatini ayırarak tekrar edersen, bilgiler sende kalıcı hale gelecektir. Yani yarın birisi sana sınır komşularımızın kimler olduğunu, hangi özelliklere sahip olduklarını sorduğunda hemen tak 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 diye cevap verebilecek hale geleceksin. Unutma, notlarını al ve bunları bir hafta boyunca her gün yarım saatini ayırarak tekrar et. Haydi şimdi komşularımızı incelemeye başlayalım. Oturduğumuz yerlerde komşularımızın olduğu gibi ülkemizin de komşuları var mıdır? Senin de tahmin ettiğin gibi bu sorunun cevabı evet. Ülkemizin de komşuları vardır. Buradaki haritada güzel ülkemiz olan Türkiye'yi görüyoruz. Türkiye'nin kuzeybatısında Yunanistan ve Bulgaristan ülkelerini, Türkiye'nin doğusunda Ermenistan, Nahçıvan ve İran ülkelerini, ülkemizin güneyinde Suriye ülkesini, ülkemizin kuzeydoğusunda Gürcistan ülkesini ve ülkemizin güneydoğusunda da Irak ülkesini görüyoruz. Aynı evimizde komşularımız olduğu gibi ülkemizin de bu komşuları vardır. Şimdi ülkemizin komşularını teker teker incelemeye başlayalım. Öncelikle ülkemizin batı, kuzeybatı komşusu olan Bulgaristan'la incelemeye başlayalım. Komşularımızı birkaç konu başlığı altında inceleyeceğiz. Bunlar komşularımıza neler satıyoruz, komşularımızdan neler alıyoruz, komşularımızın sınırlarına geçmek için hangi sınır kapılarını kullanıyoruz gibi konu başlıkları olacak. Bulgaristan. Burada Bulgaristan bayrağını görüyoruz. Beyaz, yeşil ve kırmızı yatay üç şeritten oluşuyor. Bulgaristan, ülkemizin batısında yer alan iki komşu ülkemizden biridir. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'dır.
Bulgaristan'ın nüfusu 7.3 milyondur. Bulgaristan ile aramızda geçiş noktaları Edirne'deki Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarıdır. Burada Hamzabeyli sınır kapısının bir resmini görüyoruz. Burada da Kapıkule sınır kapısının bir resmini görüyoruz. Peki, ülkemizde ürettiğimiz hangi ürünlerden Bulgaristan'a satış yaparız? Bir ülkede üretilen malların başka ülkelere satılmasına ihracat adı verilmektedir. Yani burada Bulgaristan'a neler ihraç ettiğimizi inceleyeceğiz. Bulgaristan'a ihraç ettiğimiz ürünler arasında pamuk ipliği, şeker, cam, otomobil, seramik, elektrikli eşyalar ve tekstil ürünleri bulunmaktadır. Bulgaristan'dan neler ithal ederiz? Başka ülkelerde üretilen ve bizim para vererek satın aldığımız ve ülkemize soktuğumuz ürünlere ithal ürünler deriz. Şimdi Bulgaristan'dan neler ithal ettiğimize bakalım. Petrol yağları, elektrik enerjisi, deri, bakır ve bazı plastik ürünler Bulgaristan'dan ithal ettiğimiz, yani satın aldığımız ürünlerdir. Şimdi de ülkemizin batı komşularından diğeri olan Yunanistan'ı birlikte inceleyelim. Haritaya bakarken de söylediğimiz gibi Yunanistan ülkemizin batısında olan diğer komşumuzdur. Burada da Yunanistan'ın bayrağını görüyoruz. Yunanistan'ın başkenti Atina'dır. Yunanistan ülkesinde 11 milyon tane insan yaşamaktadır. Burada da Yunanistan'ın başkenti olan Atina'nın bir resmini görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu ev Yunanistan sınırları içinde bulunan Selanik şehrindedir. Peki bizler karayoluyla Yunanistan'a gitmek istersek, acaba ülkemizden Yunanistan'a açılan hangi sınır kapılarından geçmek zorundayız? Bu geçişi yapmamızı sağlayabilecek iki tane sınır kapımız bulunmaktadır. Bunlardan birincisi Edirne'de bulunan İpsala sınır kapısı, diğeri de yine Edirne'de bulunan Pazarkule sınır kapısıdır.
Türkiye olarak Yunanistan'a neler ihraç ederiz? Yani ülkemizde üretilen hangi malları Yunanistan'a satarak ülkemiz için gelir elde ederiz? Bu ürünler fındık, tekstil ürünleri, plastik ürünler, otomobil lastiği ve mobilyadır. Yunanistan'dan ülkemize neler ithal ederiz? Yani Yunanistan'da üretilen ve bizim para ödeyerek satın aldığımız ürünler nelerdir? Pamuk, kağıt, alüminyum, bakır ve çeşitli deniz ürünleri Yunanistan'dan ithal ettiğimiz ürünlerdir. Yani para ödeyerek Yunanistan'dan satın aldığımız ürünlerdir. Ülkemizin batı komşularını inceledik. Şimdi de ülkemizin doğusunda küçük bir ülke olan Nahçıvan'ı inceleyelim. Nahçıvan, ülkemizin doğusunda olan komşularımızdan biridir. Azerbaycan'a bağlı özerk bir cumhuriyettir. Nüfusu 500 bin kadardır. Burada da Nahçıvan'ın bayrağını görüyoruz. Nahçıvan ile bağlantımızı sağlayan Iğdır ilimizdeki Dilucu sınır kapısıdır. Tarihte hangi ülke Türk kapısı olarak bilinir diye bir soruyla karşılaşırsak, Nahçıvan tarihte Türk kapısı olarak bilinen ülkedir. Burada da Iğdır'daki Dilucu sınır kapısının bir resmini görüyoruz. Şimdi de diğer bir doğu komşumuz olan Gürcistan'ı birlikte inceleyelim. Gürcistan doğu komşumuzdur. Gürcistan'ın başkenti Tiflis'tir ve Gürcistan ülkesinde 4 milyon insan yaşamaktadır. Burada da Gürcistan'ın başkenti olan Tiflis'in bir resmini görüyoruz. Peki, ülkemizden çıkıp karayoluyla Gürcistan'a gitmek istersek acaba hangi kapıdan geçmeliyiz? Gürcistan ile bağlantımızı sağlayan yer Artvin'deki Sarp sınır kapısıdır. Komşumuz Gürcistan'a hangi ürünleri satarız? Yani Gürcistan'a hangi ürünleri ihraç ederiz? Gürcistan'a ihraç ettiğimiz ürünler plastik borular, temizlik malzemeleri, tıbbi ilaçlar ve inşaat malzemeleridir. Gürcistan'dan neler satın alırız? Yani Gürcistan'dan neler ithal ederiz? Kimyasal gübre ve çelik Gürcistan'dan ithal ettiğimiz ürünlerdir.
Gürcistan'la ilgili iki önemli bilgimiz daha var. Bunlardan birincisi, Azerbaycan petrolünü ülkemize taşıyan Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı Gürcistan'dan geçerek ülkemize gelmektedir. Boru hattının bir resmini burada görüyoruz. Ayrıca Gürcistan'da yaşayan Ahıska Türkleri iki ülke arasında bir kültür köprüsü oluşturmaktadır. Şimdi de doğu komşularımızdan Ermenistan'ı birlikte inceleyelim. Haritada da gördüğümüz gibi Ermenistan ülkemizin doğu komşularındandır. Ve burada da Ermenistan bayrağını görüyoruz. Ermenistan'ın başkenti Erivan'dır. Ermenistan ile herhangi bir diplomatik ilişkimiz yoktur. Ermenistan ile bağlantımızı kuran yer Iğdır ilimizdeki Alican sınır kapısıdır. Burada Ermenistan'ın başkenti Erivan'ın bir resmini görüyoruz. Burada da Iğdır'daki Alican sınır kapısının bir resmini görüyoruz. Sıradaki ülke diğer bir doğu komşumuz olan İran. Haritada da gördüğümüz gibi İran ülkemizin doğu komşularından biridir. Burada da İran bayrağını görüyoruz. İran'ın başkenti Tahran'dır. Burada Tahran'ın bir resmini görüyoruz. Suriye'den sonra en uzun kara sınırımız İran ile olan sınırımızdır. Ülkemiz Türkiye'den karayoluyla İran'a geçmek istersek acaba hangi sınır kapılarını kullanabiliriz? Kullanabileceğimiz sınır kapılarından ilki Ağrı ilimizde bulunan Gürbulak sınır kapısıdır. Geçiş yapabileceğimiz diğer bir sınır kapısı Van ilimizde bulunan Kapıköy sınır kapısıdır. Üçüncü sınır kapısı ise Hakkari'de bulunan Esendere sınır kapısıdır. Ülkemizde üretilen ürünlerden hangilerini İran'a satarız? Yani İran'a ihraç ettiğimiz ürünler nelerdir? Otomobil lastiği, beyaz eşya, cam eşyalar, canlı hayvan, temizlik ürünleri ve demir çelik İran'a ihraç ettiğimiz ürünlerdir.
İran'dan hangi ürünleri satın alırız? Yani İran'dan ithal ettiğimiz ürünler nelerdir? Petrol ve çeşitli petrol ürünleri ve doğalgaz İran'dan ithal ettiğimiz ürünlerdir. Şimdi de ülkemizin güneyinde bulunan komşularımızdan Irak'ı birlikte inceleyelim. Haritamızda da gördüğümüz gibi Irak bizim güney komşumuzdur. Irak ülkesinde 37 milyon insan yaşamaktadır. Yani İran nüfusu 37 milyondur. İrak'ın başkenti Bağdat'tır. Burada Bağdat şehrinin bir resmini görüyoruz. Ülkemizden karayolunu kullanarak Irak'a gitmek istersek kullanabileceğimiz 3 tane sınır kapısı var. Bunlardan ilki Habur sınır kapısıdır. En çok ticari ilişkimiz bu kapı üzerinden gerçekleşmektedir. Irak'a geçebileceğimiz diğer bir sınır kapısı Hakkari'de bulunan Derecik sınır kapısıdır. Üçüncüsü de Şırnak'ta bulunan Gülyüzü sınır kapısıdır. Habur sınır kapısı, Derecik sınır kapısı ve Gülyüzü sınır kapısı. Irak'a hangi ürünleri satıyoruz? Yani Irak'a hangi ürünleri ihraç ediyoruz? Ayçiçeği, pamuk yağı, buğday unu, kanatlı hayvanlar ve demir çelik Irak'a ihraç ettiğimiz ürünlerdir. Irak'tan neler satın alıyoruz? Yani Irak'tan neler ithal ediyoruz? İşlenmemiş altın ve petrol Irak'tan ithal ettiğimiz ürünlerdir. Şimdi de ülkemizle en uzun kara sınırına sahip olan güney komşumuz Suriye'yi birlikte inceleyelim. Haritada gördüğümüz gibi Suriye bizim güney komşumuzdur. Ve Suriye ülkesinde 23 milyon tane insan yaşamaktadır. Yani Suriye'nin nüfusu 23 milyondur. Burada da Suriye bayrağını görüyoruz. Suriye'nin başkenti Şam'dır. Komşularımız arasında en uzun kara sınırına sahip olduğumuz komşumuz Suriye'dir. Yani bu da demek oluyor ki bu uzun sınır hattı boyunca birçok gümrük kapısı bulunmaktadır. Yani Suriye'ye geçebileceğimiz farklı farklı kapılar vardır. Şimdi bunları şehirlerine göre inceleyelim. Öncelikle Gaziantep ilinde Suriye'ye geçişimizi sağlayan Karkamış sınır kapısı bulunmaktadır.
Hatay ilimizde Suriye ile aramızda geçişi sağlayan <clears throat> Cilvegözü sınır kapısı ve Yayladağı sınır kapıları bulunmaktadır. İşte Cilvegözü sınır kapısı ve Yayladağı sınır kapısı. Kilis ilimizde Öncüpınar sınır kapısı ve Çobanbey sınır kapıları bulunmaktadır. İşte Öncüpınar sınır kapımız ve Çobanbey sınır kapımız. Mardin ilinden de Suriye'ye geçmek mümkün. Bunun için Mardin'de bulunan Nusaybin sınır kapısını ve yine Mardin'de bulunan Şenyurt sınır kapılarını kullanabiliriz. Suriye'ye geçiş için Şanlıurfa'da 3 tane sınır kapımız bulunmaktadır. Bunlardan ilki Ceylanpınar sınır kapısı, ikincisi Mürşitpınar sınır kapısı ve üçüncüsü de Akçakale sınır kapısıdır. 2011 yılında Suriye'de bir iç savaş yaşanmaya başladı. Yaşanan bu iç savaş nedeniyle ticari ilişkilerimiz bitme noktasına geldi. O yüzden Suriye'den ithal ettiğimiz veya Suriye'ye ihraç ettiğimiz ürünlerden bahsedemiyoruz.